gözleri aşka gülen taze süt dalısın gözleri aşka gülen taze süt dalısın gel bana her gece sen gönlüme doğmalısın gel bana her gece sen gönlüme doğmalısın tatlı gülüş pek yaraşır gözlerin ömrebede ah ne güzel ne güzel seni sevmek ah ne güzel ne güzel Hatırla gülüş pek yaraşır gözlerin ömre bede Ah ne güzel ne güzel seni sevmek ah ne güzel ne güzel <laughs> Sen sizelen bana yar Aa ah, doğ benim ömrüme doğ da güneş gibi aşkımı tazele gel Aşkımı tazele gel <laughs> Doğ benim ömrüme doğ da güneş gibi aşkımı tazele gel Aşkımı tazele gel